İyi akşamlar dostlar, iyi akşamlar Bonanza Sevenler Derneği'nin güzel üyeleri. Arkadaşlar ben Tezcan, Tezcan'ın kanalına, Tezcan'ın mabedine yine Hasan'la beraber hoş geldiniz dostlar. Hasan da geldi lan. Hasan'ın adını çağırdık geldi arkadaş. Böyle bir şey olamaz ya. on betten abi oyuna girmeye çalışıyordum daha yeni. Daha hoş geldiniz cümleleri bitmeden karşımızda Hasan abi. iki bin beş yüz T L gibi kasayla geldim dostlar bugün. Açıkçası böyle biraz acil e, açtım yayını da. Kayda acil bastım. E, çünkü acil de dışarı çıkmam lazım. Hasan o yüzden beni çok tutma. <laughs> Senden ricam. Önemli işlerim var dışarıda birazcık. O yüzden çıtırdan ufak bir, hani çok ufak böyle bir ödeme verirsen bize şu kasaya üç dört bin beş bin bir şey yaparsan alır kazancımı direkt kaçar giderim Hasan'cığım. Ona göre beni çok tutmadan şöyle direkt iki çarpan üzerine at abi. Haydi bakalım, son üç spin kaldı yavrum. Haydi attığımız taşı ürküttüğümüz kuşa değsin Hasan'cığım. Haydi bakalım. Ama Hasan'cığım daha şansın bitti yavrum ya. İki tane mi geleceksin lan yoksa bir ekranda? Yapar mı yapar lan. Bak abi on bete çok sağlam ödeme aldık abi. on bete göre güzel. Gayet güzel Hasan'ım. Hadi iki tane at lan son ekranda. At lan bize on free spin Hasan. At lan şovunu yap. Yapmazdı abi, iki yüz ellileri var, toplasaydın lan bir taneyle. Ay dostlar bir dakika. iki bin sekiz yüzlerdeyiz. altı spin var. Çok düşürmeden. Abi çok düşürmeden tekrar al diyecektim. Yine aldı lan. Ya var ya ben boşuna sevmiyorum bu Karadeniz uşağını ya. Bak boşuna sevmiyorum abi. Biz Tezcan'ın mabedinin vazgeçilmezi ya. Şu aldığı ödemelere bak on bete ya. Aslanım benim ya. Ulan sana yeni tişört alacağım lan. Üstünde paralandı yeşil tişört. Artık yeter artık, onu değiştir. Hadi yavrum. Haydi güzelim. Şunu of abi beş orada bin lira var lan. yirmi olsun, hiç sıkıntı değil dostlar. Daha yedi spin var. on free spin'e atmak için uğraşıyor Hasan'cığım şu an bizi. Hemen yadırgamayın yirmi T L aldı diye arkadaşlar. Hadi Hasan'ım atarsın. Sadece iki tanecik daha senden. Hadi şuradan bak günlük kazancımızı alıp gideceğiz abi. Ama çok güzel hareketler yapıyorsun lan bugün. Ulan keşke yirmiden çevirseydim ya. Bak şimdi o. <laughs> Ulan Tezcan sen de doymuyorsun ha. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. üç bin beş yüze daha şimdiden geldik. Harbiden acelem var deyince Hasan da beni anladı dostlar. Attı beni on free spin'e, adamsın ve buradan hala üç spinimiz var. Hala toplama yaparsa abi üç çarpanı bile geçebiliriz lan. Hadi lan şuradan bir tane daha al. Sonra on spin'e geçelim hadi Hasan'ım. Hadi lan, hadi lan şunları kaçırma lan. Hadi Hasan bak ya, bak on on beş dakikaya kaçmam lazım evden. Haydi bak arkadaşları bekletemem. Haydi yavrum. Haydi Hasan. Haydi göster şovunu. Neredesin lan? Hasan'ım neredesin Hasan? Hasan balıkçı Hasan gelemiyor. Oltasını atamıyor. Attı lan. Attı attı attı. Attı. Güzel çarp onu abisi ikiyle. Adamsın. Adamsın Hasan'ım, yakışır. Oltana sağlık senin ya. King of Karadeniz ya. King of Karadeniz abi. Of. Onu da topladık. Hadi lan. Hadi üç çarpana doğru gidelim lan. Hala altı spin var, yapabilirsin yavrum.
Hadi Hasan'ım. Tamam geç Big Win'i. Dur şimdi. Bir dakika dostlar, heyecan yaptım. Ulan ya bir beş dakika atayım dedim anasını satayım. iki bin beş yüz lira var diye kasada. Ulan dedim hani şunu dört beş yaparsak ne ala. Hazır dışarı çıkıyoruz arkadaşlarla. Bir şey olur yani, yan kazanç olur dedim. Hasan üç çarpanı atabilir mi acaba beni? Ne olur at lan Hasan. Hadi lan Hasan. Hasan on betten at lan. Lan Hasan be. üç çarpanı atmalıydın be oğlum be. Lan Hasan be. Dostlar bir dakika. Şöyle bir kasamız dört K'ya geldi iki buçuktan. Abi biz de Hasan'a o zaman bir güzellik yapalım. Şöyle on dört betten tekrar bir on on gidelim dostlarım ya. Haydi bakalım, enerjimiz tavan. Karşımızda Hasan. E şansımız da yaman olsun <laughs> dostlar. Haydi haydi yavrum. Kendime şans diliyorum dostlarım. Sizlere tekrar böyle keyifli güzel bir seyir olur inşallah. Böyle ayaküstü kaydı aldım ama umarım da kazançlı kurtuluruz şuradan. Tabi duracağın yeri de bilmek de önemli abi bu oyunlarda, her oyunda olduğu gibi. Hadi Hasan, hep ikişer tane düşürüyorsun. Bak göz kırpıyorsun. Hadi al abini tekrar oyuna yavrum. Betim beğenmedin. Tamam canısı. Bak senin için düz on beş dedim bak hadi. Çok arttırdım bak. bir T L arttırdım. <laughs> Beti hadi Hasan'ım. Haydi yavrum. Gel, neredesin? Hadi balıkların. Ya oltaları scatter zannettim ya. Scatter zannettim ya. Hadi Hasan'ım be. Alırsın lan sen bir daha oyuna. Kırmazsın lan abini. Hadi lan Hasan. Bir daha ondan abi. Devam abi ondan. Hadi Hasan bak kasayı eritiyorsun. Çıkardın dört bine işte. Üzme abini yavrum. Hadi. Hadi Hasan'ım. Oğlum ne oldu? Teknem battı. Nereye kayboldun lan? Şu balıkları at önce, sonra senin bir gül cemalini görelim yavrum. Hadi bak yirmiye çıkarıyorum Hasan'ım. Yok on sekize çıkaralım. <laughs> Hadi on sekizden on bet. Hadi aman on spin. Hadi hadi hadi. Hadi Karadeniz uşağı. Haydi. Haydi çık engin denizlere artık. Aç şu teknenin yelkenini. Hadi Hasan'ım be. Aa. Ulan hadi hadi çocuk, çoluğa çocuğa bebekler rezil olduk. Bak balıkçı Hasan geliyor diyemeyeceğiz. Hadi yavrum. Hadi yavrum lan, bir sürü ödeme de kaçıyor orada lan. Bari onları toplasaydın arka planda. Dostlar şöyle yapalım. yirmi betten on spin atacağım. Bari düz üç K'da bir dursun bakalım ya. İnşallah alır üç K'ya gelmeden. Hadi Hasan lan. Hadi oğlum lan. Daha ne bekliyorsun? yirmi bete çıktık lan. Ulan Allah şunu da tekten çevirdim. üç K'da inat ettim. Niye bilmiyorum. Hadi Hasan bak. Bak dört ile kaldın üzerine atmıştın. Üzdün beni şu an ya. Ulan beni harbi üzdün. Hadi lan. Şimdi gel lan. Hadi yirmi betten gel Hasan. Hasan indir şu balığı aşağıya Hasan. İndir şunu lan. Allah seni ya. Oğlum niye o kadar beklettin o zaman? Niye ümitlendiriyorsun bizi lan? Ayıp değil mi lan hadi. Bak yine aynı hareket yapmasan bozuşuruz. Hasan gel Hasan. Şuraya bir tane daha scatter indir Hasan artık. Ya abi aşağıda kaldı. Gördüm onu ya. Şunu yukarı çeker misin oltayla? Şşt olta şunu yukarı <laughs> çeker misin?
Ay, oltalara fısıldayan Tezcan. Ne yapalım abi? Ya çok vaktim yok. Şöyle yapalım dostlar. yirmi beş bete çıkıyorum abi. Almalısın artık oyunu Hasan'ım. Ne, ne yapacaksın? altmış bet yetmiş bet mi oynayalım? Ne yapıyoruz? yüz binle mi oynuyoruz biz millet gibi Hasan ya? Al anasını satayım al. yirmi spinde belki yorulursun da insafa gelirsin lan. Oğlum ara ödeme de toplamadın. Daha böyle gelir gelmez oyunu aldın. Sonra tekrar alıp dört binlere çıkardın. Heveslendiriyorsun, hevesimizi de kursağımıza bırakıyorsun. Oğlum yapma böyle ya. Yine kasamızdayız ya. Ya al o zaman anasını satayım ya. Üf, al otuz spin. Ne olur bak dur bir yerde artık Hasan. Çok eritme şu kasayı lan. Bari iki kanın altına düşme lan bari. Hadi lan Hasan. Oradan toparlarız lan senle. Oğlum düşme iki kanın altına. Delirtme adamı. Neredesin lan? İndir şuraya üç tane scatter. Hadi lan. Hadi lan hadi hadi. Neredesin? Öldün mü anasını sattığımın? Neredesin lan? Allah seni kahretsin ya. Bak ya bak ya. Abi o kadar mabedimizin oyunu dedik. Övdük övdük övdük. Totosu kalktı anasını sattığımının. Bak bak J'ler K'ler havada uçuşuyor. Alfabeyi baştan öğreniyoruz anasını satayım ya. Al lan al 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 aşağı şunu al ya. Al gözün doysun. Al al kırk beşe yirmi spin. Hadi lan alma. Sıkıyorsa alma. Sıkıyorsa alma. Vallahi seni boykot ederim lan camiada. Kimse oynamaz sana bak hadi. <laughs> Ya hadi. Ulan arkadaşlar tehdit de işe yaramıyor. Ne yapayım ben bunu övüyorum işe yaramıyor. Oh. Sen girdik bir dakika. Ama getirdi kasayı ya. dokuz yüze getirdi. Buradan toparlayacak da kazanç sağlayacak da. Hadi bakalım. Haydi şansım sizin şansınız ben ne olsun derken şimdiden bin lira attı. Heyecanlanmayacağım arkadaşlar. Sonra kendi, kendi nazarım kendime değiyor. Bak konuşamadım da. Sakin Tezcan. Paralar aksa bile sakin ol Tezcan. Haydi Hasan'ım. Haydi çıka gel yeşil tişörtünle canımın içi. Haydi saçına sakalına bütün dünya kurbanı olsun artık şu iki bin iki yüz elliler altı yüzler ama nasıl sinirlenmeyeyim ya dostlar ya. Olsun bu da güzel. Bir dakika tekrar kasaya geri geldik. Tekrar kasaya geri geldik. Kaç spin vardı abi göremedim. dört. dört hadi dört hadi dört hadi Hasan. Hadi bak yarı yarıya hakkım var Hasan'ım. Haydi Hasan'ım artık gel lan. At büyük iki çarpana bak kırk beş betten girdik. Çok güzel ödemeler geliyor Hasan. Neredesin sen lan? At lan şuraya bir tane daha. At lan artık. Oğlum iki tane at lan. Hadi lan. Hadi lan iki tane kendinden. Ya ağzına tüküreyim senin ya. Bak zorla sövdürecek ya. Hanım kardeşlerimizden özür dileyerek Hasan'ı dövmek istiyorum abi. Hasan'ı dövmek istiyorum şu anda ya. Ya kırk beş bette uçurman lazım bizi şu dört beş bin lira ya. Saat kaç oldu anasını satayım? <laughs> Zaten acelem var. Dostlar yirmi betten deneyeceğim. Şöyle yirmiye otuz dalıyorum abi ya.
Lan iki buçukta dursam mı acaba? Bilemedim arkadaşlar ya. Şimdi kaydı da açtık ama umarım böyle güzel kazançları çıkarız şu kayıttan ya. Ne olur bana şans dileyin arkadaşlar. Gördüm orada üç tane scatter gördüm. İnmedi aşağı ama ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi Hasan'ım. Haydi yavrum bak ara ödemelerle beni mağdur etmiyorsun ama bir oyunu alamadın gitti lan bugün. Hadi yirmi beş bet. Yok otuz bet olsun da bari alırsa arkadaşlar. Bakın kırk beş bet nasıl ödemeler verdi abi. Cillop gibi. Oh buradan koyduk. Buradan güzel koyduk. Bak bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu lan. Bir de oyunu alırsan var ya efsane hareket yaparsın. Mega win de aldık. Çok güzel. Hadi aslanım. Hadi bak beş K'dan inme artık. Hadi otuz betteyiz lan. İnme lan beş K'dan. Al artık oyuna inmeden. Hadi lan artık. Oh be. Abi tam beş K gibi bir yerde durdu lan. Dostlar şu an çok manyak şeyler olabilir. Hemen kaçabilirim. Haberiniz olsun <laughs> olursa. Her beğeninizde Tezcan kardeşinize şans olsun, uğur olsun dostlarım. Beğeninizi aşağı bekliyorum. Tabii kendi yorumda Telegram kanalım da var dostlar. Orada sizi de bekliyorum. Telegram kanalımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Umarım ileride daha da büyüyecek olan kanalımızda sizleri de en başta görmekten gerçekten çok da mutlu olurum arkadaşlar. Ama bu arada üç spin kaldı. Ben Hasan'ı da görmek istiyorum sizin yanınızda <laughs> arkadaşlar. Hadi Hasan'ım. Oğlum topla bir şeyleri. altı yüz lira ne lan? Orada var ya ben konuşurken kaç beş on binler kaçtı. Görmedim zannetme. Hasan sen çakalsan biz de çakalız. Görüyoruz ekranı yani konuşurken de. Abi lan. Topla şunları lan. Topla oğlum. Son spinde bir yap şovunu lan. Yap şovunu al şurada bin beş yüz liraya yatıyor neredeyse ya. Ne yapsam ya? Ne yapsam bilemedim ki dostlar ya. Ne yapalım abi? Yani dostlar dediğim gibi acelem de var. Oyuna girerken zaten söylemiştim <laughs> arkadaşlarım. Bendeki bu şu günkü şansın abi yüz katı, bin katı, on bin katı sizde olsun dostlarım. Şans her zaman şah damarınızdan daha yakın olsun arkadaşlar. Tezcan'ın mabedinden bu akşamlık iyi akşamlar. Hoşça kalın.